Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın helikopteri kötü hava koşulları nedeniyle acil iniş yaptı. Paşinyan Ermenistan'ın Taşir kasabasına gidiyordu. Bulunduğu helikopter Vanadzor Stadyumuna zorunlu bir iniş yaptı. Paşinyan acil inişe dair sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Olumsuz hava koşulları nedeniyle helikopterimiz Vanadzor'a plansız bir iniş yaptı. Her şey yolunda dedi. Azerbaycan ikinci. Karabağ Savaşı'nın ardından kazandığı zaferlere bir yenisini daha ekledi. Dört köyünü tek kurşun dahi atmadan Ermenistan'dan geri aldı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, gerçek Ermenistan psikolojisine sancılı bir yoldan ulaştım dedi. Yaptıkları çalışmalarını gerçek Ermenistan'ın ortaya çıkarılması süreci olduğunu belirtti.
Սիրելի ժողովուրդ, Հայաստանի Հանրապետության սիրելի քաղաքացիներ։ Այսօրվանից երկու հազար քսանչորս թվականի մայիսի քսանչորսից Հայաստանի Հանրապետության Ազգային Անվտանգության Ծառայության
Şahsen tarihi Ermenistan psikolojisinden gerçek Ermenistan psikolojisine sancılı bir geçiş yaptım ve bu yoldan birlikte geçiyoruz.
Ermenistan bin dokuz yüz doksanlı yılların başından beri işgal altında tuttuğu dört köyü Azerbaycan'a iade etti. Bir süredir tarihi gerçekleri çarpıtma stratejisinden vazgeçerek halkına doğruları anlatmaya çalışan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, sınır belirleme çalışmalarının ülkesinin egemenliği ve güvenliğinin önemli unsurlarından olduğunu vurguladı. Bu çalışmaları gerçek Ermenistan'ın ortaya çıkarılması süreci olarak niteledi. Paşinyan özellikle Sovyetler Birliği döneminde ve sonrasındaki anlayışların Ermenileri mevcut topraklar dışında bir Ermenistan aramaya ittiğini, bunun uluslararası ilişkilerde de bir unsur olarak kullanıldığını söyledi.
Պետական սահմանի Կիրանց բնակավայրի հինգ ամբողջ հինգ կիլոմետր սահմանազատված հատվածի պահպանությունը մինչև երկու հազար քսանչորս թվականի հուլիսի քսանչորսը կիրականացվի անցումային սխեմայով։
Çeşitli değerlendirmelerin aksine hükümetimiz vatan ve devlet kavramlarını ayrıştırmıyor, yeniden birleştirmeye, eşitlemeye çalışıyor. Çünkü Ermenistan Cumhuriyeti'ni kurmanın ve güçlendirmenin tek yolu budur.
Սահմանազատման այս գործընթացը հասկանալիորեն վերջին ամիսների ամենակննարկվող թեման է։
Aksi takdirde zaten sınırlı olan kaynaklarımızı vatanın, devletin geleceğini baltalayan bir vatan arayışı için harcayacağız.
Եվ կարևոր եմ համարում, որ
Paşinyan, sınırları çizilmiş yirmi dokuz bin yedi yüz kırk üç kilometre karelik gerçek Ermenistan'ın devlet ideolojisi ve vizyonu haline gelmesi gerektiğini belirtti. Ermenistan Başbakanı hafta içinde yaptığı konuşmada da yayılmacı emellerden vazgeçilmesi gerektiğine dikkat çekmiş, bizim tarihi Ermenistan arayışını durdurmamız gerekiyor çünkü bu ana vatanı bulduk demişti.
կդառնա Սիրիա, ամբողջ հարավային եւ այլ Հայաստանի Հանրապետության։
İkinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın indirdiği demir yumruk bölgede yeni bir gerçeklik yarattı ve işgale dayalı eski statüko sona erdi. Azerbaycan'ın tek kurşun dahi atmadan geri aldığı dört köyde de artık Azerbaycan bayrağı dalgalanıyor.
Süreç on dokuz Nisan'da başlamıştı. Erivan, Azerbaycan'ın bin dokuz yüz doksanlı yılların başından beri işgal altında olan dört köyünü iade etmeyi kabul etmiş, iki ülkenin uzman grupları sınırda jeodezik ölçümler yapmıştı. Daha sonra da Gazah bölgesindeki sınır hattının koordinatları konusunda anlaşmaya varıldı. on iki virgül yedi kilometre uzunluğunda sınır hattı belirlendi.